Merhabalar. Bugün Brezilya nakışı yaptım. Rokokoyla güllerimi, yapraklarımı, minik tohumlarımı da yaptım. İpim Brezilya nakış ipi. Ebruli kullandım. Ebruliler çok güzel oluyor çünkü renkleri de. Şimdi size yaprak yapımını göstereceğim. Y iğne tekniğini kullanacağım. Yaprakları genelde başlamak için yukarıdan ipimi çıkarıyorum. Daha sonra şöyle biraz aşağıdan başlıyorum. Daha sonra diğer kenardan alıyorum ve indiğim ipin diğer kenarından çıkıyorum. Ve ipi aşağıdan geçirip çekiyorum. Şimdi ben size göstermek için hem kasnağı hem ipi tutuyorum. Hemen altından tekrar batıyorum. Ve yine aynı işlemi yapıyorum. İki kenarından ipimi tutuyorum. Yine şöyle kenardan batıp iğnemi ipin ortasından çıkarıyorum. Ve yine ortada dikiş çizim yaptığım yerden batıyorum. Yaprağınız ne kadar dik olursa, yani iplerinizi dik olarak işlerseniz o kadar uzun ve güzel durur. Mümkün olduğu kadar uzun işlemeye çalışın. Ve çizime sadık kalın. Tekrar şöyle. Bu işlemi yaparak yaprağımı bitireceğim. Şurada görüldüğü üzere bütün teknikler aynı. Yani bütün yapraklar, yaprak tekniklerim aynı Y iğne tekniğiyle. Bir kere daha göstereyim. Altından tekrar çıkacağım. Bu şekilde bitireceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.